Arkadaşlar bugün e, Technic Launcher'dan verilen Error Java Runtime Environment hatası. İşte şu hatayı gözden geçireceğiz. Neyse tamama basalım. Hızlıca anlatayım. Hiç videoyu da uzatmaya gerek yok. E, şimdi siz muhtemelen e, Java sitesinden en yüksek sürümü kurdunuz. Kurdunuz ve bu hatayı aldınız. E, Java'da yüklü ama neden böyle bir hata alıyorum bilmiyorsun diyorsunuz. Bilmiyorum, ben de neden olduğunu bilmiyorum açıkçası ama herhalde son sürümle e, şey yapamıyor. Bağdaşamıyor e, Technic Launcher. Efendim o yüzden göstereyim, böyle kurduğunuz bir şekilde duruyor. O yüzden e, benim verdiğim eski versiyon, e, herhalde geçen senenin versiyonu yedi yetmiş altı. Bunu kuruyorsunuz. Kuralım hemen. Şöyle install'a basalım. Hemen kursun. Şimdi şuraya da gelir zaten. Gördüğünüz gibi geldi. Evet. Şu an başarılı kurdunuz dedi. Açalım. Bakın gördüğünüz gibi açılacak şimdi. Bu kadar, bu kadar bir çözüm bu kadar. Şimdi gelsin. Gördüğünüz gibi çözümümüz bu kadar. Ee, bir tane daha olay olabilir. Ee, denetim masasına girelim. Programlar. Şu Java'ya bastığınız zaman, basın Java'ya. Ee, şuradan neredeydi? Java'ya sekmesine geldiğinizde, Vive'a bastığınızda, şuraya geldiğinizde e, burada iki tane olabilir. Ya da enabled kapalı olabilir. Bu enabled'ı açın. Yani bir tanesi kapalı olabilir enabled'ın. Böyle bir hata da görülebiliyor diye okudum. Ee, buradaki enabled'ı açın. Şu an bende yok. Ee, OK'a basın. Sonra buradan Apply'e basıp çıkın. Ee, yeniden açtığınız zaman launcher'ınızı gelecektir zaten. Gördüğünüz gibi böyle bir gelecektir yani. Ee, bir dahaki, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu da böyle bir e, sorununuzu halletme videosu olsun. İnternette Türkçe kaynak bulamadım. O yüzden e, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.